Herkese selamlar. Yarınki ve pazar günkü sınav için elbette hakkıyla çalışanlar başaracaktır. Kural bu. Çalışan başarır. Onun için hepiniz çalıştınız. Bir tereddüde düşmeyin. Hepiniz başaracaksınız. Bakın bu akşam ufak tefek eksiklerinize bakabilirsiniz. Kafanıza takılan şeyler vardır, onlara bakabilirsiniz. Her zaman yaptığınız alışkanlıklarınızdan farklı bir şey yapmayın. Tabii makul bir vakitte yatın. Yarın denemeye diyorum, sınava normal bir denemeymiş gibi gireceksiniz ve başarılı bir şekilde çıkacaksınız. Buna inanın. İlk önce inanacaksın. İnanmadan bir şey olmaz. Ben bu sınavı başaracağım. Ki bunda bir tereddüt yok zaten. Çünkü gereğini yaptınız, çalıştınız arkadaşlar. Tekrardan kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Yarın sınavdan sonra görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.